Arkadaşlar merhaba. İzmir Bornova Çamdibi'ndeyim. Kamil Tunca Kartal durağına doğru yürüyeceğim. Merkezindeyim şu anda Çamdibi'nin.
Kapaklanma. Hoş geldiniz.
Teşekkürler. Çekimi yapıyordum sakıncası yoksa.
Heh. Yok yok abla.
Ay, Çamdibi'nin <laughs> çekimini. Sağ ol. Burada mağazalar var arkadaşlar.
Evet, hoş geldiniz. Buyurun. Davayı da hoş geldiniz.
Teşekkürler. Ha, evet.
Siz nerede oturuyorsunuz abla?
Heh. Ben Balçova'da oturuyorum.
Balçova he. Eskiden buradaydınız galiba.
Yok, burada değilim de yani buradan <laughs> ev birisiyle evliyim.
He.
Ha, Çamdibi'nden biri ceviz.
Ha, evet. Hı. Şeyde Kocakıran'ın orada. Ha.
Arkadaşlara gösterirsin Çamdibi böyle diye.
Benim kanalım var YouTube.
Ee, ne, ne ismi abla?
Orada yayınlıyorum.
Bakalım.
Ee, TÜLAY ile Hayatın Renkleri.
TÜLAY.
Abla kayıtta mı?
TÜLAY ile Hayatın Renkleri.
TÜLAY
YouTuber'mış oğlum abla.
He?
YouTube kanalı varmış.
ile
Valla kayıtta mı abla?
Hayatın Renkleri. Çekeyim mi seni de?
Çek çek biz de çek abla.
E, yakışıklı çocukları çekeyim mi? <laughs>
Ne YouTube abla? Kaç takipçin var abla?
Nasıl?
bir bir
Kaç takipçin var? Takipçi.
Ha, takipçi bin iki yüz falan, siz de üye olayım.
bin iki yüz köpek fotoğrafı var hatta, değil mi?
Ha evet, evet.
Çek bizi abla, sen akşam.
Ha.
Ne zaman yayınlayacağım bizi?
Bizi de çek.
E, sizi yarın
Çamdibi'nin parlak gençleri.
Tamam.
yayınlayacağım.
Çamdibi'nin parlak ve esnaf gençleri.
Bizi yayınla abla.
Aynen.
Tamam.
Çamdibi'nin geçti.
Hepinize iyi günler diliyorum.
Sağ olun efendim.
Kolay gelsin.
Çek ama abla bizi ha. At bak, bekliyorum, takip edeceğim seni.
Sağ olun.
Abone olacağım.
Tamam, ben yarın e, yine buraya ben yarın buraya geleceğim yine.
Abone olacağım abla. Abone oldum. Bak abone oldum, like de atıyorum sana.
Hı. Ben kursa geliyorum buraya.
Tamam abla.
Hadi iyi günler, kolay
Tamam abla.
Görüşürüz.
gelsin.
Sağ olun kendinize.
Bekliyorum abla bak.
Tamam. Arkadaşlar, çocuklarla sohbet ettik. Devam ediyorum çarşısında dolaşmaya. Burada da ev eşyası satan bir dükkan var.
Tencere tava. Tavalar falan var. Bunlar neymiş? Ha, sepetmiş. Ay yok hayır. Benim YouTube kanalım var.
He,
Çamdibi'ni geçerken dükkanlarda çekiyorum.
iyi yapıyorsunuz.
Fiyat olarak değil.
İyi yapıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Alışveriş merkeziymiş arkadaşlar. Buhara Alışveriş Merkezi. Küçük bir dükkan. Bayağı lokanta tarzı yerler var arkadaşlar. Ben burada bir ekmekçi diyor. Fırın değil herhalde. Şuradan şöyle gidelim arkadaşlar. Çubuk yapılmış. Buralarda bayağı hareketli aslında. Dükkanlar kapalı yalnız arkadaşlar. Hemen ileride pet shop var.
Buradan Kamil Tunce'ye doğru dönüyorum arkadaşlar. Burası neymiş? Burası spotçuymuş. Spotçu.
Buyur abla.
Ay yok, YouTube kanalıma YouTube kanalıma çekim yapıyordu.
Efendim? Bak böyle şunu da çek.
Ha, Atatürk'ü, evet tabii ki Atatürk'ümüzü çek.
Bunu da çek şöyle.
Değil mi? Siz de yanına durun.
Bunu da çek abla.
Siz bu dükkanın sahibi misiniz?
Tabii bize ait, gel böyle. Gel böyle gel. Gel ablalar var. Gel. Gel abla. İşte tamam, hoş geldin. Ne kadar? Efendim? Abla.
Spotçu.
Böyle böyle çek abla.
Ha, Atatürk'ü. Atatürk sevgisi içimize işlemiş arkadaşlar. İçeriği de çekeyim istiyorsun.
Mağaza mı çek? Gel böyle. Burası depo.
Ha, depo mu?
Abi bin lira olur. İçeriden verecek tamam. Gel abla. Böyle tırnakçı kızımız var. Onun da reklamı çıksın istersen bunu da çek. Böyle abla.
Tamam.
Tamam. Gel.
Beyefendinin mağazasını çekmeye gidiyorum arkadaşlar.
Gel abla. Gel abla böyle çek. Ben girmeyeyim istersen böyle çekebilirsin.
Tamam. Şey, peşin mi çalışıyorsunuz yoksa taksit falan yapıyor musunuz?
Ne?
Peşin mi çalışıyorsunuz, taksit falan yapıyor musunuz?
Biz e, tanıdık olursa yapıyoruz tabii ya. Daha ağırlıklı peşin çalışıyoruz tabii de.
He. Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz?
otuz beş seneden beri.
Oo, bayağı olmuş.
Evet, bayağı.
Bayağı olmuş. Buralı mısınız?
Tabii tabii buralıyım. Böyle bunlar bizim kendi imalatımız, sipariş de oluyor.
He.
Böyle alıyoruz, satıyoruz da.
Benim de kayınvalideler e, Koca Kıran'ın oradandı.
Ha, Koca Kıran tabii canım, ben doğma büyüme Mersinliyim.
Tabii.
Ben, ben de buralıyım ya. Yeni mahalle.
Şey,
Tabii çocukluğum hep geçti. Böyle devam et abla.
şey, e, yani gerçi kaybettik onları da.
Evet. Yoksa sen de böyle bir şey. Televizyon Biraz daha gidebilirsin istersen, biraz daha gidebilirsin.
Mağazada her şey var. Mağazada. Arkadaşlar ihtiyacınız olursa ne ya adres olarak ne burası tam?
beş bin iki yüz yirmi yedi sokak kırk yedi B Çamdibi olarak geçiyor.
İsim ne? Dükkan.
Metin Kocaağar, Mert Mobilya.
Hayır. Mert Mobilya.
Evet.
Kendi imalathaneniz var.
Kendi imalatımız vardı. Arkadaşımıza ev aldık. O bıraktı. Şimdi bir abimize yaptırıyoruz özel sipariş olursa.
He.
İmalatımız şu an yok ama yaptırtıyoruz yani.
Ha, yaptırtıyorsunuz. Bu nerede? Karabağlar'da mı yaptır?
Yok, Karabağlar'da da var ama bizim burada daha yakın. Ee, şurada.
Ha, şurada bir yer var. Evet.
He, orası. Evet.
Çok güzel.
Evet. Benzinliğin yanında.
Teşekkür ederim.
Siz de Yeni Mahalle'den misiniz?
Ben Balçova'da oturuyorum da İzmirliyim yalnız.
Ha.
Benim dedemler
E bizim akrabalar da var Balçova'da ya. Tabii Arnavut kökenliyiz biz.
ben şey
Balçova'da da var akrabalar.
ben aslen kahramanlardanım. Yani dedemler, dedemler kahramanlardan.
Esas kahraman. Ha, kahraman.
Benim kayınvalide falan şeyden işte nedir Koca Kıran'ın arkasındaki sokakta.
Biliyorum canım. Koca Kıran'ın arkasında biliyorum canım.
Öyle.
Yeni Mahalle hep gençliğimiz oradan geçti ya. Yeni Mahalle'de hatta e, gençken yani bundan on dört on beş yaşında e, elli, elli sene aşağı yukarı Yeni Mahalle'ye gidiyorduk.
<laughs>
Hep oyun oynuyorduk. Oyunlar, salıngaçlar vardı.
Evet. Şey, oraya yeni mahalle mi diyorsunuz? O tarafa yeni mahalle mi diyorsunuz?
Efendim? Tabii Mersin'in olduğu yer Yeni Mahalle. Hala da Yunusların olduğu yer Yeni Mahalle olarak geçiyor.
Öyle mi? Ha. Gerçi onlar şey Bulgaristan göçmeni.
Tatlı Mustafa vardı mesela. Yeşilova'nın teknik direktörü.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Oğlu var Metin, Akın var. Onlar hep arkadaşlarımız bizim.
Şey, benim biz
John Ferit var Mersinli'den. John Ferit öldü.
ha, ben bilmem onları da şey e, e, bizimkiler Bulgaristan'dan kayınvalide, e, kayınpeder de Selanik göçmeni.
Köfte işi yapıyordu. Mersinli taksi. E biz de, biz de Kosovalıyız. Arnavutuz.
Hı.
Kosova, Priştine.
Evet.
Benim babam Kosovalı, annem Yanyovalı. Arnavutuz yani.
Hı hı.
İki defa da gittim ben.
<laughs> Benim dedem Manastır'dan gelme.
Gezdim. Manastır'ı da gezdim ben.
Hı hı.
Ben İtalya'ya kadar gittim. Abla.
Ne güzel.
Dubrovnik'i gördüm. Sırbistan, Hırvatistan, Bosna, Hersek.
Evet.
Hep gezdim. Karadağ.
Kaç doğumlusunuz?
altmış dört doğumluyum.
altmış dört.
Beş tane torunum var.
He.
Evliyim.
Benim eşim de şey altmış beş doğumlu. Belki tanırsınız Orhan.
Doğukan.
Orhan, Orhan.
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 Vallahi, tabii ki tanırım yani biz burada. Ya şimdi hani e, çok yoğun insanlar geldi. Yoksa doğma büyüme ben buralıyım yani.
Hı,
Yıldırım Beyaz Caddesi'nde oturuyorum ben. Çakmak'ta biliyorsun değil mi Yıldırım Beyaz?
hı, hı, hı. Biliyorum, biliyorum.
Ya benim kızım da Medikana'da e, müdürdür kendisi. Medikana Hastanesi'nde e, kalp bölümünün sorumlusudur kızım.
Evet.
Oğlum da laboratuvar teknisyenidir.
Hı hı.
Evet.
Onun abisi de Nezih, doktor o da.
Öyle. Buradan bayağı şeyler.
Ama tabii yani yani o eski güzellikleri arıyoruz yani. Hıdrellez olduğu zaman yeni mahalleye gidiyorduk. Hıdrellez'de ateş yakıyorduk, atlıyorduk üstünden falan.
<laughs>
Şimdi ya ahenkler bitti artık, yok yani.
Yok yok yani her yer bitti ki.
Evet yani.
Her yer bitti.
Ama sen iyi yapıyorsun. Böyle hiç olmazsa insanlar eskileri hatırlıyor yani.
<laughs>
Çay ısmarlarım size.
Çok ay, sağ olun, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hadi, iyi günler, yine uğrarım ben de. <laughs> Hadi hoşça kalın, iyi günler. Arkadaşlar, Kamil Tuncay'a doğru yürümeye devam ediyorum. Hemen burada on sekiz Mart Çanakkale'liler Kültür ve Dayanışma Derneği var. İktisadi işletmesiymiş.
Bak istersen istersen kahvesine girersin, Atatürk'ün işlenme şeyleri var böyle, çek istersen gireriz içeriye, bak böyle Çanakkale'nin çizimleri var.
Ha, çekiyordum zaten.
Gel böyle istersen gel.
Çekiyordum.
Böyle çek Çanakkale'ler.
Bu derneğe üye olanlar mı sadece?
Daha aa, fark etmiyor. Sıkıntı yok. Ben de geleyim.
Ha, arada sırada geliriz.
Bak böyle Atatürk böyle burayı çekebilirsin böyle. Gel istersen daha yakınlaştın.
Çanakkale Derneği'nin içindeyiz arkadaşlar.
Mesela dedemiz, dedemiz YouTube'a çıkacağım dede. Dedemiz inşaat ustasıdır müteahhit.
Çekeyim mi? Belki istemezler.
Çek tabii. Hayır canım hep.
Hadi şansınız bol olsun.
Eyvallah. Böyle çeker misin lütfen böyle?
<laughs> Tamam.
Böyle devam edelim böyle. Böyle gelin istersen içeriye.
Merhaba.
Çek bizi de Atatürk'ün askerlerine.
Evet, Atatürk'ün askerleri.
Ben de okey oynamasını severim. Gelirim bir gün sizinle oynarım. Merhabalar, kolay gelsin.
Yani herkes birbirini tanır burada.
Evet.
Burada yabancı çok nadirdir yani. Herkes birbirini iyi tanır.
Daha güzel işte.
Burada, burada seksen kişi varsa aşağı yukarı altmış kişisini tanırım ben yani.
Hı hı.
Tabii.
Ne güzel.
Böyle böyle çekebilirsin.
Hı hı.
Hoca, bakar mısınız?
Merhaba, kolay gelsin.
Faruk Bey. Faruk Bey bu. Emekli hoca. Yılların hocası.
Ne hocası?
Ocakçı, ocakçı. Çay yapıyor.
Ha ocak. Ben hoca anladım da diyorum ne hocası.
Faruk Bey.
Öğretmen falan diyecektim. Kolay gelsin, iyi günler. İyi çay demlemenin sırrı. İyi çay demlemenin sırrı. Var mı bir sırrı? <laughs> Hadi kolay gelsin, iyi günler.
Teşekkür ederim.
Ha, çay içersiniz.
Görüşürüz. İyi günler. Yok, gideyim eve.
Peki.
Sağ olun. İyi günler.
Ferit Usta var. Lahmacun pide. Ferit Usta.
Güzel mi?
Abi canım meşhur yani, öyle öyle böyle değil. Ferit Bey bakar mısınız? Bak sahibi bu arkadaş. YouTube'a çıkaracağım sizi, YouTube. Ferit Bey. Ferit Bey'e
Ben çok meşhur değilim ama olsun.
olsun canım Allah, en azından ya Çamdibi'ni temsil ediyor.
Merhaba. Kolay gelsin.
Biz burada doğduk yani. Meşhur olmak önemli değil ki, önemli olan buradaki insanları tanıştırabilmek yani YouTube'daki olan kardeşlerimize.
Hı, tabii.
Ferit Usta da eskilerin esnafı. Çok güzel de pide yapar yani.
Hı hı.
Kendi sahibi budur.
Öyle mi?
Soracağım bir şey varsa sor.
Ha.
İçeriği çekebilirsin. Çok temiz
Teşekkür.
Teşekkür ederim.
dizayn, on numara bir yer.
Siz de sağ olun.
Herkesi de bekliyoruz. Gelsinler yani.
Teşekkürler.
Sağ ol Metin abi, teşekkür ederim.
Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz?
kırk senedir bu işi yapıyorum.
kırk senedir. Siz de buranın yerlisi misiniz yoksa dışarı?
Ben e, Erzurum doğumluyum ama aşağı yukarı kırk senedir İzmir'de yaşıyorum.
Ha, biliyorsun.
Yani çocukluğum burada geçti.
E, bu işi biliyorsunuz. Erzurumlar e, bu et konusunda <laughs> şeyler.
Tabii tabii ya tabii Erzurum'da e, cağ kebabı daha yoğunlukta olmasına rağmen biz buraya geldiğimizde Aydın usulü pide işleriyle uğraştık. Arkadaşlarla çalıştık.
Zaten pidenin herhalde ustaları Nazilli mi diyorlar, Söke mi diyorlar?
Nazilli, Aydın, Karacasu, Aydın'da.
Evet. Aha.
Bizler de o arkadaşlarla beraber bu işi yaptık, yetiştik.
Fiyat listeniz var mı? Şu mu fiyat listeniz?
Var.
Şöyle bir bu- şey yapalım. Bu tarafta oturmak gerekmiyor. Bu tarafa gelen herkes uğrayabilir. Ha.
Bu ablamız da buradan, eşi Mersin'den. Koca Kral Düğün Salonu var ya, onun arkasında. Turşucu falan vardı.
Evet.
Tanıştık ya. Çok meşhur değilim ama YouTube'u açacağım. Bak bu görüntüleri de çekiyor.
Teşekkür ederim.
Ben şöyle bir içeriye
Sağ ol.
Tabii tabii tabii.
çekebilir miyim?
Buyurun.
Kolay gelsin. Taş fırın var arkadaşlar. Kolay gelsin. Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz?
Evet.
Kaç senedir yapıyorsunuz bu işi?
Aşağı kırk senedir yapıyorum.
He, maşallah. Bu işin artık şey erbabısınız.
Evet. Aynen öyle oldu.
Siz nerelisiniz?
Öyle mi? İzmir'de.
Ha, Ödemişlisiniz. Güzel yer Ödemiş ama.
Evet.
Hı hı. Hadi kolay gelsin. Yanında dolaşalım. Gidiyor musunuz arada bir Erzurum'a?
Gidiyoruz, gidiyoruz. Akrabalarımız var.
Hı hı.
Gezme amaçlı gidiyoruz. Gidiyoruz.
Ben de gittiğim için biliyorum, ondan sordum.
Evet, Erzurum güzel. Özellikle yazın çok güzel. E, kışın da ayrı güzelliği var. Palandöken var, kayak merkezleri var.
Hı hı.
Turistik bir şehir.
Hı hı.
Yazı ayrı güzel, kışı ayrı güzel.
Evet. Ol, çok teşekkür ederim. İyi günler.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Ayağınıza sağlık.
Bir gün geleceğim yemeğinizi yemeye.
Bir şey ikram edebilirim.
Yok, ben e, Balçova'da oturuyorum da eve döneyim.
Tamam. Siz e, ben e,
Ben e, benim e, neydi? TÜLAY ile Hayatın Renkleri.
Bir saniye. TÜLAY ile renkli hayat.
Tül, TÜLAY ile Hayatın Renkleri.
Renkli hayatlar.
Hayatın Renkleri. Sen de Yeşilçam filmi gibi <laughs> isim koydun.
Hangi kanal?
TÜLAY ile Hayatın Renkleri. Çekeyim mi seni de?
Benim dükkanımın içinde çekebilirsin. Metin Hoca'nın dükkanının yan tarafı.
Ee,
Tırnak dükkanım benim.
Ha, tamam.
sizden ricam e, bir de şöyle dışarıdan da bir çeker. Ferit Usta'nın amblemini.
Tamam.
Biraz.
Ferit Usta'nın dükkanı arkadaşlar. Ee, kara fırında yapıyorlar pidelerini. Tavsiye ederim gelmenizi. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayalım lütfen.